Küçük Ayşe ve Büyük Macera. Bir zamanlar sıradan bir kasabada küçük bir kız çocuğu olan Ayşe yaşardı. Ayşe, meraklı ve cesurdu. Her gün yeni maceralar aramak için bahçelerde, ormanlarda ve sokaklarda dolaşırdı. Bir gün Ayşe, mahallenin ucunda eski bir kitapçı gördü. Heyecanla içeri girdi ve raflardaki eski kitapları karıştırmaya başladı. Birden tozlu bir kitabın arasından altın bir parıltı gördü. Kitabı çekip çıkardığında içinde Zamanın Gizli Anahtarı adında büyülü bir kitap olduğunu fark etti. Kitabı merakla açtığında içinde eski bir harita ve gizemli bir mektup buldu. Mektupta efsanevi elmas tapınağını bulmak için bu haritayı kullan yazıyordu. Ayşe'nin kalbi heyecanla çarptı. Çünkü elmas tapınağının efsanevi bir yer olduğunu ve herkesin onu bulmayı umduğunu biliyordu. Küçük Ayşe hiç tereddüt etmeden maceraya atıldı. Haritadaki işaretleri takip etmeye başladı. Ormanın derinliklerine girdi, kayalık tepeleri aştı ve suları geçti. Yolda bir sürü zorlukla karşılaştı ama asla cesaretini kaybetmedi. Sonunda haritanın gösterdiği yerde gizemli elmas tapınağını buldu. Tapınağın kapısını açtığında içeride parıldayan bir elmas yığınıyla karşılaştı. Bu elmaslar her biri farklı bir renge sahipti ve ışıltısıyla Ayşe'nin yüzünde büyük bir gülümseme oluşturdu. Ayşe elmasları almadan önce tapınağın içindeki bir duvarda bir not gördü. Notta, "Gerçek hazineler cesaret, merak ve arkadaşlıkla kazanılır" yazıyordu. Ayşe, gerçek hazinenin aslında bu macerada yaşadığı deneyimler ve yeni dostluklar olduğunu anladı. Ve işte Ayşe'nin macerası burada bitmedi. O günden sonra hep yeni maceralar aradı ve her biri onu daha da cesur, daha da meraklı ve daha da mutlu yaptı.